İzmir Balçova'dayız. Ee, doğanın getirdiği bir bölgeye geldik aslında. Meyve kurularının arasında bulduk kendimizi. Şimdi hikayeyi dinlemek için Nihat Bey'le konuşuyor olacağız. Merhabalar Nihat Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Biz de kızınızla beraber e, sanırım buradasınız hep.
Birlikteyiz, hep birlikteyiz burada. Ee, Nuvanto'yu oluşturduk. Büyütmek için uğraşıyoruz. Nuvanto kurutulmuş meyve. Ee, insanların ve özellikle çocukların da böyle sağlıklı atıştırmalıklar kullansınlar diye böyle bir işe giriştik. Bekliyoruz, inşallah iyi olacak.
Harika. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Bu sektörde yeniyim ben. Daha, tabii daha üç aylık bir serüvenim var.
Öyle mi?
Ee, ama marka kendi markam.
Fikir nereden geldi peki?
Fikir e, ufak kuzenler ve yeğenlerin e, elindeki atıştırmalıkları gördükten sonra bunu nasıl değiştirebilirim derken böyle bir fikirle karşılaştım. E, devamını da getirdim.
Geldiğimizde burada ne gibi ürünlerle karşı karşıya kalıyoruz?
Burada meyveye, e, hangi meyveyi isterseniz elmasından armuduna, çileğinden kavununa, karpuzuna hepsinin kurutulmuşları mevcuttur.
Bu ürünler çok doğal gözüküyor ama sizden de duymak isterim. Ee, doğal mıdır, güvenilir midir? Herhangi bir yan etkisi var mıdır?
Yok, hayır. Ben bizzat ürünlerimiz yapılırken anlaştığımız fabrikaya gittim.
Hı hı.
Ee, dilimleniyor ürünlerimiz, fırına atılıyor ve üzerinde herhangi bir e, katkı maddesi ya da şeker içermiyor. E, kuruduktan sonra da tamamen meyvenin kendi esansı, tadı kalmış oluyor.
Hı hı.
İşte atıştırmalık olarak çayın kahvenin yanında, çocukların teneffüslerinde ya da e, diyetlerde çok kullanılan ürünlerden.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Tekrar tekrar çok güzel ağırladınız bizi.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi izninizle seyircilerime dönmek istiyorum. Bir sonraki firmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.